Evet arkadaşlar, merhaba. Örnek bir görsel getirdim burada. Şimdi biz ne dedik? Bu Merkle Patricia Tree yapısıyla Ethereum hangi hesapta ne kadar ne olduğunu bu şekilde tutuyordu. Hangi hesapta kaç Ethereum var veya hangi akıllı sözleşmede ne olmuş, biz bütün hepsini tutuyorduk. Şimdi gelin buna bir bakalım. Şimdi anahtar değer yapısından bahsetmiştik ya. Hesaplara e, şu şekilde değerler atıyoruz. Yani böyle bir yapı olduğunu düşünün. Şimdi gördüğünüz gibi bunların hepsi D dört ile başlıyor. E biz ayrı ayrı oluşturmak yerine tek bir tane D dört yapısı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi burada D dört yapısı oluşmuş. Şimdi ben ne yapacağım? D dörtten D dört üç F on sekiz mesela. Burada ne varmış? elli Ethereum varmış. Yani anahtar bizim aslında indeks değerimiz. Yani, yani mesela bunu şöyle düşünün. Bu bankalarda kilitli dolaplar oluyor ya mesela. O dolabın üstünde yazan şey bizim e, key değerimiz. O dolabın içerisinde olan e, şey de bizim value değerimiz. Biz burada ne yapmışız? Mesela D dört üç F on sekiz diye bir yapı oluşturmuşuz. E şimdi ben yeni bir e, cüzdan oluşturacağım. E, sıfırdan e, yeni bir şey olarak mı ekleyeyim? Ne gerek? Biz tasarruf etmek istiyoruz. E, ne yapacağım mesela? E, D dört hazırda var. D dördü alıyorum. yedi de zaten burada var. Bunu da alıyorum. Ben sadece ne ekliyorum? seksen beş B. Burada da otuz değeri varmış. Ethereum'daki bütün hesapların bir key, bir value değeri var. Akıllı kontratlarında bir key, bir value değeri var. Yani Ethereum bütün hepsini bu şekilde tutuyor. Şimdi gelin şu aşağıdakilere bakalım. Mesela burada e, böyle bir yapımız var. Bu aşağıda da böyle bir yapımız var. Şimdi mesela biz ortak bir değer belirlemek istiyoruz. Hani o Patricia Tree'yi anlatırken ortak bir şemada en başında bir değer koyuyorduk ya. Mesela burada F diye bir değer oluşturmuşuz. D dört A sonra F diye ortak bir yapı oluşturmuşum. Çünkü F ile başlayan yeni cüzdanlar var. Mesela, mesela D dört A F bir, D dört A F bir, buradaki en son şeyimiz ne? altı. Gördüğünüz gibi altmış beş Ethereum varmış. Burada da biz yine sıfırdan oluşturmuyoruz. Çünkü elimizde var. D var, dört var, A var, F var. Buraya kadar gelmişiz. Biz ne yapacağız? Sadece üçü Ve C'yi ekleyeceğiz. Ne oldu? Yeni bir cüzdan ekledik. Yani Merkle Patricia Tree bu şekilde çalışıyor. Biz bu key value olanlara leaf node diyoruz. Bu leaf node'lar branch node'da birleşiyor. Yani o branch node'larda e, bunların e, bir üstündeki değer var. Bu branch node'larda root node'la bağdaşıyor. Yani bu root node'da en baştaki yapı. Yani biz şey anlatmıştık ya şurada bizim meşhur kelimeleri. Bu en sondaki değerler, yani key ve value olan değerlere biz leaf diyoruz. Bunların ortak atısına mesela şu da mesela branch olarak düşünün. En baştakine de root diyoruz. Buraya gelelim. Gördüğünüz gibi e, en başta da root var. E, biz ne yapıyoruz? Bunlara Keccak uyguluyoruz. Keccak neydi? Ethereum'un hash fonksiyonuydu. Ve bu bize bir root hash'i oluşturuyor ve bu bizim özetimiz oluyor. Biz de bunu e, gidiyoruz o block header'ına ekliyoruz. Şimdi transaction'da, state'de, bu receipt'te üçü de aynı yöntemle toplanıyor. Şurada biz şemaya bir geri gelelim. Şimdi biz neyden bahsetmiştik burada? Receipt root var, transaction root var, state root var. State root ağın ekran görüntüsü, transaction işlemlerin özeti, receipt de o işlem çıktılarının özeti olarak burada block header'ına ekliyorduk. E biz bunları eklediğimizde ne oldu? Biz ağdaki kimin cüzdanında ne varı state root'ta tuttuk. O cüzdanlar ne işlem yapmış, kime ne göndermiş, ne yaptığının o işlemlerinin özetini transaction root'la tuttuk. O işlem onaylandı mı, onaylanmadı mı, ne oldu? E, receipt root'la tuttuk. E ne yaptık? Biz bütün ağdaki her şeyi özetiyle birlikte execution layer'a attık. Yani biz bütün ağın bütünlüğünü bu şekilde e, kanıtlamış olduk. E ne oldu? Blok zincir yapısı burada da devreye giriyor. Bloklar var ve hash ile birbirlerine zincirleniyorlar. E biz bir de buna ne ekledik? Bütün ağın durumunu e, bloğa ekledik ve bunları birbirine zincirledik. E ne olacak? Ethereum ağında herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman e, siz bunu saptayabileceksiniz ve ağı manipüle edemeyeceksiniz. Neden? Çünkü bunların hepsi bu şekilde tutuluyor. Şimdi gelip tek tek inceleyelim. Şimdi transaction tree dediğimiz bu işlemlerin tree'si aslında. Tree dediğimizde şu, gördüğünüz gibi. Bloktaki işlemleri saklıyor. Anahtar bizim işlem sırası.
E, yani şurada key dediğimiz var ya, bu işlem sırasını gösteriyor. Değer dediğimiz şuradaki işlem verileri, işte gönderen, alıcı, miktar gibi değerler de value'de saklanıyor. Ve bunlar bu şekilde özetlenip e, Keccak'la hashlenip en son e, transaction root olarak blok başlığına ekleniyor. Burada gördüğünüz gibi işte işlem sıfır, işte bu anahtar indeks değeri. İşte gönderen bu, alıcı bu, miktar bu. Bu şekilde transaction tree'de saklanıyor. State tree'de e, Ethereum'daki tüm hesapların güncel durumu. Bir Ethereum'da neler vardı? E, akıllı e, sözleşmeler vardı. Bir de kullanıcı hesapları vardı. Bunların genel durumu, bunların güncel durumu State tree'de saklanılıyor. E, hesap adresinin hash'i. E, burada hesap adresine bir özetleme uygulanıyor ve orada key olarak saklanıyor. Burada bunun nasıl olduğunu düşünmeyin. Sadece mantığını şöyle düşünün. E, cüzdan adresi key'de ve o cüzdanın içerisindeki değer value'de saklanıyor ve bunlar eninde sonunda tek bir root'a bindirilip blok başlığına ekleniyor. Değer de hesabın nonce'ı. Nonce dediğimiz mesela şurada göstereceğim. Mesela Alice bakiyesi bu. Bir işlem yaptığı zaman nonce bir. Bir daha yapıyor iki. Bir daha yapıyor üç. Mesela Bob burada bu şekilde iki tane işlem yapmış. Bu şekilde tutuluyor ve bu state root olarak blok başlığına ekleniyor. Receipt root da makbuz tree'si. Yani o, o işlemlerin çıktısını bize veriyor. İşlem sırası, anahtar şuradaki değer, key dediğimiz değer. Key dediğimiz yapı, o hem key var hem değer var. Sürekli değer deyip birbirine karıştırıyorsun. Haklısın orada da. Burada mesela değer kısmında e, gaz kullanımı, işlemin durumu, işlem onaylandı mı, onaylanmadı mı, ne oldu, e, bu gibi değerler ve receipt root olarak blok başlığına e, ekleniyor. Şimdi burada e, bu ikisini birbirleriyle e, kıyaslamışım. Burada neden kıyasladım? Şimdi hem transaction tree'de de gaz miktarı var hem de receipt tree'de bu gaz miktarı var. Mesela burada receipt tree'de gaz kullanımı demişim. Burada yine gaz ücreti demişim. Bu ikisinde de gaz e, olduğundan dolayı aklınız karışmasın diye burada ben ikisi arasındaki farkı anlatmak istedim. Şimdi saklanan gaz miktarı, yani hangi veri tutuluyor? Transaction tree'de kullanıcının belirlediği gaz. Yani bir işlem yapacak ve o işleme harcayacağı gaz miktarı. Ee, ileride o M E V kısmından bahsedeceğim. Gazın nasıl hesaplandığından bahsedeceğim. Ama e, şöyle düşünün. Mesela işlemin hızlı gerçekleşmesini istediğiniz zaman mesela gaz ücretini artırırsınız. Daha böyle ucuz olsun diyorsanız gazı biraz düşürürsünüz.
O miktar transaction tree'de e, tutuluyor. Bu harcanan miktar ise receipt tree'de ve o kümülatif, o gas use dediğimiz kısımda, yani bir blok içerisinde harcanan toplam gaz ücreti de receipt tree'de e, saklanılıyor. Ne zaman belirlenir demişim. Burada işlem gönderildiğinde, burada ise işlem başarıyla işlendiğinde. Yani zaten işlem gönderildiğinde nedir? Kullanıcı gaz miktarını belirlemiştir ve işlemi göndermiştir. E, bu burada ne olacak? O belirlenmiş olacak. E, biz receipt tree'de o gerçek harcanan gazı görmek istiyoruz. E, işlem bir gerçekleşsin, o bir çıktısını versin de onu saklayalım. Yani burada da işlem başarıyla gerçekleşince bu veri yazılıyor. Şimdi burada amaç ne demişiz? İşlemi doğrulamak ve e, yürütmek için gerekli bilgileri saklamak. Yani temelde e, istediğimiz bu. E, burada da işlem sonucunu ve kullanılan e, gazı saklar. Burada zaten biz ne demiştik? İşlem oldu mu olmadı mı? Burada tutuluyor. E, transaction tree, transaction root'la, receipt tree'de receipt root'la blok başlığına ekleniyor. Yapımız da bu şekilde. Ethereum ağ bütünlüğünü bu şekilde sağlıyor. Yani Ethereum e, bu bütün verileri bu şekilde saklıyor. E, biz U T X O kavramını anlatırken, yani Bitcoin'deki o bakiye kavramını anlatırken işlem, yani hesaba giren ve çıkan o Bitcoin U T X O'larına göre biz cüzdanda ne kadar Bitcoin var veya yok hesabını yapıyorduk. Böyle bir sistem olmadığı zaman bir bakiye tutmamız gerekiyor demiştik. E bu bakiyede de her bir işlem sonucunda hem bizim e, bakiyemiz hem gönderdiğimiz cüzdanın bakiyesi güncellenmesi gerekiyor demiştik. İşte burada e, bu şekilde tutularak bu sistem bu bakiye sistemini tutuyor. Yani Ethereum e, bu şekilde bütün bakiyeleri tutuyor.